Merhabalar, Hamarat T V'den soğuk çorba tarifi. Malzemelerimiz: bir su bardağı buğday, nane, dereotu, iki su bardağı yoğurt ve tuz. Yıkadığımız buğdaylarımızı tenceremize alıyoruz. Su ilave edip haşlamaya bırakıyoruz. Haşlarken ara ara su ilave ediyoruz. Yoğurdumuzu kabımıza alıyoruz. İyice çırpıyoruz. Doğradığımız dereotunu ekliyoruz. Naneyi ekliyoruz. Tuzu ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Haşlayıp soğuttuğumuz buğdaylarımızı yoğurdumuzun içine alıyoruz ve karıştırıyoruz. Soğuk çorbamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.